Bugün sizlerle birlikte Redball 4 oynayacağız. Yani ben eskiden şu 53'e kadar gelmiştim, bitirmiştim. Ama biz en baştan başlayacağız. Ve level 1'den başlayalım. Böyle bir hikayemizi anlatıyorum, biliyoruz. Kare onları öldürmüş. Böyle bir şey yapıyor. Ve bu karanlık fabrika arkadaşlar. Dünyayı kare yapmışlar. Bizim de kurtarmamız lazım. Hemen şöyle başlayalım. 2 dakika. Hemen şöyle devam edelim. Uy, bastır bastır bastır. Devam edelim hemen. Git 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 git. Oldu. Süper. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Uç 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 uç. Bayağı iyi. İşte bu kara kafalar. Onları hemen şöyle yapıştıracağız. Ve basıyoruz ve aldık şeyi. Yıldızı ve altın madalyayla gittik. Uç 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 uç. Kare kafaya kafa attım. Uçarak yıldızı aldım. Çok komik arkadaşlar. Ve topu kendi kendime yuvarlıyorum. Topun oraya gelmesi lazım ve benim de ya az önce yaptığım gibi zıplamam. Önce şu yıldızı alayım. Sonra bu kare kafayı yenmeye çalışayım diyeceğim. Ve o bizi yeniyor. Hemen yukarı çıkıp tekrar atlayacağım. Ve arkadaşlar size Redball 4'te bir şey göstereyim. Şöyle pauza basıp bölüme yeniden başlarsanız bir canını doluyor. Yani tek canınız kaldığı zaman bölüme en baştan başlatıp yenileyebiliyorsunuz. Ama bence bu değmez. Bana göre değmiyor ama en başta gelip yapıyorum ben. Bu benim için çok şey oluyor. Hiç uzatmadan geçelim. Bas bas bas. Çok iyiyiz. Kare kafayı öldürdük. Ve zıplayarak geçtik. Kutudan. Atla. Atla. Şimdi taşı suya atıp bu kareyi boğacağız. Ve Redball böyle yapacak. Yaptık bile.
Bu en tehlikeli olan şeylerden biri. Atlayarak yapıyorum ben bu yüzden. Ve arkadaşlar, level 6'ya geldiğimiz zaman şöyle titan bir şey geliyor. Onu yeniyoruz. Yendikten sonra da şöyle bir asansöre biniyoruz. Ben hep yıldız almak istiyorum. Ve bu yüzden asansörden uçup yıldızı alıyorum. Asansöre şakalar yapıyorum. Tam uçtan atlayacağım ve tam uçtan atladım. Asansöre bindim. Hızlandırması için durmadan zıplıyorum. Ha, oldu. Şimdi bu kutuyu böyle getireceğiz. Ve sonra şuna binip hızlı bir şekilde Titan'ı yeneceğiz. Sonra hemen geriye gidip bunu geriye götürüp buraya atlayacağız. Atladıktan sonra şu araya sıkışıp kutuyu oraya götüreceğiz. Ve kutunun üzerinden atlayıp bölümü bitiriyoruz. Bu kadar basit. Ve Titan fark etmeden Titan'ı yendik. Atladık. Şu karenin üstünden zıplayıp onu yendik. Hızlıca halatla şeyi bağladık. Kareyi çektik. Kare sayesinde, kutu sayesinde atladık. Ve düşman sayesinde yıldız alıp bölümü bitiriyoruz. Uy, Redball 4 falso oluyor. Titan'ı direkt yendim. Ve oyun bitti arkadaşlar. Şimdi reklam izleyip hemen full yapacağım. Ve arkadaşlar fullledim. Level 8'deydik. Hemen başlayalım. Level 8'e. Titan'ı yendim. Titan ikilik evrimleşiyor nedense. Evrimleşmiş bir hali var. Ve arkadaşlar en sevdiğim nokta. Kareyi öldürüyoruz çekiç sayesinde. Ve ben de çekiç olmadan uçup şu kareyi geride tutup hemen kutunun arkasına atlayıp kutuyu hızlıca bu alana getirip kutunun üstünden zıplayıp kutuyu taşın arkasına çekiyoruz. Kutuyu şuraya götürdükten sonra değirmenin bir köşesine ben onu hemen yaparım. Atladık. Ve tekrar gelip şu parkuru yapıp bölümü bitiriyoruz.
Hemen o kareyi öldürüp tahtayı hızlı bir şekilde çekip yıldızı alıyoruz. Ve sonra kutuyu çekip, yani çektikten sonra şu kareyi yeniyoruz. O kareyi yendikten sonra geri gelip kutunun üstüne geliyoruz. Ve şu tarafa doğru çekiyoruz. Bu yükseltecektir köprüyü. Ben de köprüyü yükseltip direktmen atlıyorum. Bu kareli su parkuru. Bunu hızlıca geçebilirsiniz. Ve tahtaları yıkmadan bölüm bitiriyoruz. İşte ben bunda ustayım. Direkt yıldızı alıp uçuyorsunuz. Sonra kutuyu atıp değirmenin üzerine atlıyorsunuz. Ben bütün yıldızları almak için böyle yapıyorum. Siz bütün yıldızları almanıza gerek yok. Ve ben direkt sizin için uçtum. Sizi eğlendirmek için uçup uçtum, direkt düştüm. Ama artık şakası yok. Yıldızı alacağız ve kareyi yenip diğer köşeye geçeceğiz. Göz nişanıyla şu benim bu tarafı, yani sol tarafı arkadaşlar, level 10'daki o sol taraftaki şey var ya, onu göz ucuyla bile bakıp sadece o göz uca ihtiyacınız var. Bunun en önemli kısmı yarı bölüme geçmeyip karenin ağırlığını vermesini bekleyeceksiniz. Kare ağırlığını verdiği zaman kutuyla top hızlı bir şekilde aralarıyla bir iletişim kurup geçiyorsunuz ve şöyle bir parkur var. Onda siz ilk defa oynuyorsunuz, başarımın kilidini açıyorsunuz. O kutuyu hızlıca böyle çekip atlıyorsunuz. Top ile yıldızı alıp bayrak aşamasına varıyoruz. Ben hemen kayıp yıldızları alacağım. Bu taş şeyleri yok etti. Ve sizin için boğuldum. İlk defa görüyorsunuz diye. Çok komik olur sizin için. Titan Boss bize direkt ben burada ama biz onu yendik. Bir sonraki level'a geçip ona en baştan başlıyorum. Yani aynı aşamaya geldik. Kareyi takip edin. Şu çıkıntıdan kareyi yok etmemiz lazım.
Kare bu tarafa doğru geliyor. Kareyi takip ediyoruz. Hemen. Ve karenin döndüğü yere headshot yapıyoruz. Yıldız alıp aldınız mı almadınız mı diye iki defa kontrol edebilirsiniz. Ben hemen hızlıca gelip geçemediğiniz zaman şu en uç demirli kısma zıplayın. O zaman bir tekerlek tutunuyor. Aynısını yapıp 3 defa 5 defa tekerlekli aracı geçirebiliyorsunuz. Ama siz isterseniz en uçtan böyle atlayıp geçebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Bayrak aşaması. Titan yenildi bize karşı. Tamamen geçirip karenin üstünden yıldız alıp geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi level 14 en zoru, en zoru yeşil tepelerdeki. Bunu yapmanız lazım. Tekte yapmanız lazım. Benim canım çünkü az, yani en başa dönemem çünkü yapamazdım. Level 15 boss'a başladığım zaman o canımı yenileyeceğim. Hemen stop'ta yerleştirip şey sayesinde, kaya sayesinde Titan'ı yeneceğim. Kaya hızlanıyor ve Titan'ı yok ediyor. Evet. Ve bu kare kafalar ile alakalı bir şeydi parkur. Ve bugün videonun son bölümü bu boss. Hemen geçiyoruz. Ve bölüme en baştan başlıyoruz. Boss bu, yeşil tepelerin boss'u. Gerçekten çok kolay. Direkt olarak vuruyorsunuz. Ama zamanlamayı iyi ayarlamanız lazım. Çünkü atlayış sırasında direkt size vurabiliyor. Zıplıyor. Tam üzerinize kare kafa düşürüyor. Sonra iki kare kafa, sonra iki titan. Bakın tam üzerime düşürdü. Ama ben kaçtım. Boss tekrar saldırdı. Hop atladım. Şimdi iki tane titan düşürecek. Saldırdı bir tane titan. Ve öldük. Hadi bakalım en baştan. Bir kare yok edildi.
İki kare bir yok edildi. İki kareden ikisi de yok edildi. Boss'un saldırısını bekliyorum. Boss'tan uçup iki titanı bekliyorum. İki titan geldi. İkisi de üzerime daldığı için bir hamle yapamıyorum. Bir titan gitti. İkinci titan da gitti. Şimdi boss'un zıplaya zıplaya dönüp beni yenmemesi kaldı. Hop, yendim. Sektiği anda geri gidiyorum ben. Çünkü en mantıklısı o. En ortada duruyor ve sizin de ona aniden saldırma şansınız oluyor. Ben hep öyle yapıyorum, bakın. Ve boss'u yendik arkadaşlar. Yeşil tepelerden mükemmel seviyesini aldık. Ama bunlar kıpırdıyor. Premium'a geç, boş ver. Şimdi arkadaşlar bu bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumları da bekliyorum. Hoşça kalın. Bye bye.